Süreklilik ve türevlenebilme bir. Sevgili gençler, bir. F fonksiyonu x eşittir a'da sürekli olmak üzere f'in türevi a'nın sağında eşittir f'in türevi a'nın solunda olduğuna göre f fonksiyonunun x eşittir a'da türevi vardır diyeceksiniz. Demek ki neymiş? Kesinlikle eğer türevi varsa fonksiyon o noktada sürekli olmak zorunda. iki. F fonksiyonu x eşittir a'da sürekli ol, olduğu halde aynı nokta türevi olmayabilir gençler. Süreklidir ama türevi yoktur. Ama üç. F fonksiyonunun x eşittir a'da türevi varsa aynı noktada kesinlikle sürekli olmalıdır. Hocam bir uygula yaparsanız daha iyi anlayacağız dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Fx eşittir x kare artı sekiz, x büyüktür dört ise ax artı dört, x eşittir dört ise bx artı c, x küçüktür dört ise fonksiyonu veriliyor. F fonksiyonunun arkadaşlar f fonksiyonunun x eşittir dört de türevi olduğuna göre a artı b artı c toplamı kaçtır? Gençler sorunun tamamını yazıyorum ki olayı net olarak kavrayın. Peki gençler o zaman bir ne diyeceksiniz o zaman? Kesinlikle sürekli olmak zorunda. Bakın onu yazdık, sürekli olmalıdır. Yoksa türevi alamazsınız. Yani o zaman yazıyorum limit x dördün sağında fx eşit olmalı. Limit x dördün solunda fx, o da f dört olmak zorunda gençler sürekli olması için. Yazalım yukarıdaki ifade fonksiyona göre dördün sağı dördün karesi artı sekiz eşit olmalı. dördün solu dört b artı c eşit olmalı. f dört ortadaki fonksiyon yani dört a artı dört gençler. Burada bir ile üçü kullanıyorum ben. bir ile üçü kullandığınız zaman arkadaşlar A yine oluyor on altı, yirmi dört, yirmi beş. A'nın yirmi beş olduğunu buluyorsunuz. Bunu bulut için alıyorum. Ortadakini kullanalım. Yani şunu dört B artı C eşittir. dört kere on altı, yirmi dört de buradan olsun. Bu da kalsın. Şimdilik bunları bulduk. Elimizde bunlar var. iki ne olmalı?
Sağdan ve soldan türevli olmalıdır hocam dediğinizi duyar gibiyim. Yani f'in türevi dördün sağında eşit olmalı. F'in türevi dördün solunda gençler. Peki. O zaman yazıyorum. F'in türevi dördün sağında eşittir. Limit x dördün sağında hangi fonksiyonu kullanacaksınız? Yukarıdaki fonksiyonu. Yani x kare artı sekiz fx eksi fx sıfırdı ya, eksi sekiz. dört koyun, dört kere on altı yirmi dört bölü x eksi dörtten. Arkadaşlar düzenleyelim bunu. Limit x dörde giderken artık kullandık dördün sağını. X kare eksi on altı bölü x eksi dörtten. Burada sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkar. Renkli kalem al Nevzat. Çarpanlara ayıralım. Limit x dörde giderken gençler x eksi dört çarpı x artı dört bölü x eksi dörtten x eksi dörtler cırtladı. dört dört daha sekiz. Bunu cebime koydum. Peki f'in türevi dördün solundayı bulalım bu defa. Onu da aşağıdaki fonksiyonda kullanıyorum. Yani limit x dörde giderken gençler bx artı c eksi dört koyalım, dört b eksi c bölü yine x eksi dört aşağısı. C'ler cırtladığı zaman gençler limit x dörde giderken b parantezini alıyorum. X eksi dört bölü x eksi dörtten. Buradan da c, x eksi dörtler gider, b kalır gençler. Demek ki bunlar eşit olmak zorunda. O zaman yazıyorum. Diyorum ki b eşittir sekiz olmalı. Bunu da cebimize koyduk. Şuradan da bulalım gençler. dört b artı c eşittir yirmi dörttü. dört çarpı sekiz artı c eşittir yirmi dörtten. C'nin de burada ne çıktığını görür. otuz iki eksi dört çıktığı görülür. Bunu da bulut için aldım. Peki toplam diyor artık. Bundan sonrasını yapmayanı döverler. Toplam A artı B artı C arkadaşlar sekiz, on üç, dört çıkartın dokuz olarak sonucu bulursunuz. Olduğuna göre f üssü üç kaçtır? Arkadaşlar bir diyorum. Bakın kazanımlarımı anlatmıştım. X eşittir üç noktasında türevli olabilmesi için bir kere aynı noktada sürekli olmak zorundadır. Yani yazıyorum şimdi. Limit x üçün sağında fx eşit midir? Limit x üçün solunda fx'e bakalım. üçün sağında yukarıdaki fonksiyon dört çarpı üçün karesi eksi bir eşit midir? Şöyle soru işareti koyalım. Altta koyuyorum. üçün, üçün kübü artı sekizden dokuz, otuz altı, otuz beş çıktı gençler buradan, eşittir otuz beş. Demek ki fonksiyon X eşittir üçte neymiş gençler? Bunu büyükçe yazalım. Süreklidir hocam dediğinizi duyar gibiyim. Sürekli. Hemen buraya da olur diyelim gençler. Sürekli olur. Demek ki türev alınabilir. Gelelim şimdi türevli. Sürekli ama türevli olmayabilir. Ne demiştim hatırlarsanız arkadaşlar? F'in türevinde üçün sağında eşittir. F'in türevinde üçün soluna eşit olmak zorundadır. F'in türevi üçün sağı. Arkadaşlar limit x üçün sağı dediğim zaman yukarıdaki fonksiyon yani dört x kare eksi bir eksi üç koyalım. üç kere üç dokuz otuz altı otuz beş bölü x eksi üç. Yani eşittir diyorum limit x üçün sağında dört x kare eksi otuz altı bölü x eksi üçten gençler sıfır bölü sıfır belirsizliği çıktığını görürüz. Peki renkli kalem aldım. Ne yapacaksınız burada? Hocam çarpanlara ayıralım dediğinizi duyar gibiyim buradan. Limit x üçün üç artık direkt koyalım. dört çarpı x kare eksi dokuz olacak. O da x eksi üç çarpı x artı üç bölü x eksi üçten gençler. X eksi üçler gidecek. O zaman yerine koyalım üç üç altı, altı kere dört, yirmi dört olacaktır sevgili gençler bu ifadenin sonucu. Bunu cebime koydum. F üçün solunda bulalım şimdi. Limit x üçün solunda gençler. Bu defa hangi fonksiyon? Aşağıdaki fonksiyonu kullanıyorum. X küp artı sekiz eksi üç koyduğum yirmi yedi otuz beş bölü x eksi üç. Yani fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfır. Onu koyuyoruz artık. Sizler profesyonelsiniz. Tek tek yazmıyorum. Limit x üçe giderken artık yeter. Koyduk çünkü. X küp eksi yirmi yedi bölü x eksi üç. Gençler bu yine sıfır bölü sıfır belirsizliği çıktı. Yine ne yapacaksınız? Çarpanlara ayırma x üçe giderken x eksi üç çarpı x kare artı üç x artı dokuz bölü x eksi üçten x eksi üçler gittiği zaman gençler yine yazın bakalım yerine. üçün karesi değil mi? Yazalım, üşenmeyelim, yazalım. üçün karesi artı üç çarpı üç artı dokuzdan dokuz, on sekiz, yirmi yedi çıkıyor. Bakın bakalım yukarıda bulduğunla aşağıdaki bulduğun eşit mi? Şuraya yazıyorum, diyorum ki f'in üçün sağında fx eşit değil f'in üçün solunda olduğundan türev yoktur gençler. Bakın türev çıkmadı. Peki ne çıktı burada? Şurada dedim ki sürekli ama aynı noktada türev olmayabilir gençler. Fonksiyonu x eşittir iki apsisli noktada türevli olduğuna göre a çarpı b çarpımı kaçtır arkadaşlar? Şimdi birincisi fonksiyon x eşittir ikide ne olmak zorunda gençler? Sürekli olmalıdır. Sürekli.
olmalıdır. Yani yazıyorum şimdi. Diyorum ki limit x ikinin sağında fx eşit olmalı limit x ikinin solunda fx'e. Buradan yazalım direkt olarak. ikinin sağında aşağıdaki fonksiyon iki a artı b eşit olmalı. ikinin solunda iki kere iki dört sekiz. Bu cepte gençler. Bakın bir denklem bulduk. Fakat yeterli değil, bir denklem daha lazım. O da neydi? Hatırlayın. Dedim ki türevli olabilmesi için f'in türevi ikinin sağında eşit olmalı. F'in türevi ikinin solunda olmalı. F'in türevi ikinin sağındakini buraya ek yazalım. Yani limit x ikinin sağında dediğiniz zaman aşağıdakine koydunuz gençler. Yani ax artı b fx eksi fx sıfır. Yani iki koyduğunuz zaman iki a artı b. Şöyle yazıyorum artık iki a eksi iki a eksi b dağıtmış oluyorum yani bölü x eksi ikiden gençler. Şuradaki b ile eksi b birbirini cırtladı götürdü. Limit x ikinin sağında yukarıda a parantezi var. A çarpı x eksi iki bölü x eksi ikiden gençler. X eksi ikiler de gittiği zaman bunun cevabı a olarak çıktı. Peki devam edelim. F türev ikinin solundayı bulalım bu defa. Limit x ikinin solunda. Bu defa gençler yukarıdaki fonksiyonda koyuyorsunuz. Yani iki x kare eksi f iki koyun iki kere iki dört sekiz bölü yine eksi eksi iki. Bakın burasının sıfır bölü sıfır çıktı gözüküyor zaten. Ne yapacağız diye sorsam hocam hep bir ağızdan çarpanlara ayıralım dediğinizi duyar gibiyim. Yani limit x ikiden artık iki parantezini alalım. X kare eksi dört bölü x eksi iki limit x ikiye giderken iki parantezinde iki kare farkı x eksi iki çarpı x artı iki bölü x eksi ikiden bunlar x eksi ikiler cırtladı. Ne kaldı? iki koyduğum zaman iki, iki daha dört, dört kere iki sekiz oldu gençler. Bakın sekiz çıktı. Buradan da ne çıktı? Sağdan A, soldan sekiz. Demek ki A eşittir sekiz. Bunu bulut içine aldım. Bundan sonrasını yapmayanı döverler. Bir de iki A artı B eşittir sekiz denklemini bulmuştuk. iki çarpı sekiz artı B eşittir sekizden gençler. Buradan da B eşittir eksi sekiz çıkıyor. Bunu da cebimize koyduk. Diyor ki A çarpı B nedir diyor. A çarpı B eşittir sekiz çarpı eksi sekizden eksi altmış dört olur. Fx fonksiyonu x eşittir iki noktasında türevli olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Arkadaşlar türevli olması için bir kere neydi? X eşittir iki noktasında sürekli olmalıydı. X ikide sürekli olmalıdır. Yazıyorum o zaman. Limit x ikinin sağında fx eşittir limit x ikinin solunda fx, o da eşittir f ikiye olmalıdır. Yazalım şimdi eşitliklerimizi. ikinin sağında fx yukarıdaki fonksiyon ikinin karesi artı dört çarpı iki eşittir ikinin solunda fx ise alttaki fonksiyon iki b artı c. f iki ise ortadaki fonksiyon a eksi dört. Buradan arkadaşlar bir ile üçü kullanacağım önce a'yı bulacağım. Yani dört artı sekiz eşittir a eksi dört ise a eşittir on altı çıkacak. Bunu bulut içine aldım. Peki iki b artı c de ne olmak zorunda? iki kere iki dört, sekiz daha on iki olacak. Bu da bulut içinde dursun. Yani bu iki tane eşitliği kullanacağım. iki. Gençler ikincisi neydi? F'in türevi ikinin sağında eşit olmalıydı. F'in türevi ikinin solunda. F'in türevi ikinin sağında yazıyoruz şimdi. Limit x ikiye giderken sağdan yukarıdaki fonksiyonu kullanıyorum. X kare artı dört x eksi iki yazdığınız zaman fx eksi fx sıfırdı ya. dört, iki kere sekiz on iki olacak. Bölü x eksi iki. Burada sıfır bölü sıfır belirsizliği yakaladınız. Ne yapmamız gerekiyor? Hocam çarpanlara ayıralım dediğinizi duyar gibiyim. Limit x ikiye giderken artık çarpanlara ayırıyorum. Gençler x artı altı çarpı x eksi iki bölü x eksi iki olacaktır. Burada x eksi ikiler birbirini götürecek cırt cırt. iki koyduğun zaman sekiz olur. Peki siyah kalem alalım şimdi. F'in türevi ikinin solunda. Limit x ikinin solunda fx ne olacak gençler? Alttaki fonksiyon. Yani bx artı c eksi iki yazdığınız zaman f iki olacak. iki b eksi c olacak. Eksi dağılır. Bölü x eksi ikiden. Bu defa hangileri gider? C'ler cırt cırt. Yani şöyle düzenleyelim. Limit x ikinin solunda. Yukarıda b parantezi var gençler. X eksi iki bölü x eksi ikiden. Buradan da b çıkar. Sağdan ve soldan türevler birbirine eşit olduğuna göre b eşittir sekizdir. Bu, bunu da bulduk. Bir de şunu kullanalım. Şuraya alalım. iki b yani iki çarpı sekiz artı c eşittir on ikiden de c de eşittir eksi dört çıkacak. iki kere sekiz on altı çünkü. Toplam diyor arkadaşlar. Toplam A artı B artı C. Yani yirmi dört. yirmi sonucuna ulaşırsınız.
Fx fonksiyonu her x eleman R'de türevli olduğuna göre m çarpı n çarpımı kaçtır? Arkadaşlar bir yine basamak basamak gidelim. Bir kere x, her x eleman R'de türevli olduğuna göre x eşittir üçte ne olmak zorunda gençler? Fonksiyon sürekli olmalıdır. Sürekli olmalı. Buradan yürüyelim. O zaman yazıyorum. Limit x üçün sağında fx eşit olmalı. Limit x üçün solunda fx, o da f üçe eşit olmalı demiştik. Yazalım şimdi. Limit x üçün sağında hangi fonksiyonu kullanacağız? Yukarıdaki fonksiyonu tabii ki. Yani x kare eksi dört x'i kullanıyorum. Eşittir. Limit x üçün solunda hangi fonksiyonu kullanıyoruz gençler? Aşağıdaki fonksiyonu, yani mx kare artı n. Bunları eşitleyelim birbirine. üç yazdığınız zaman üçün karesi dokuz, eksi on ikiden eksi üç sol taraf. Sağ taraf ise üç yazdığınız zaman dokuz m artı n. Bunu bulut içine yazıyorum gençler. İleride yağmur olup yağacak. iki. Peki türevli diyor. O zaman ne yapmanız lazım? F'in türevinde üçün sağında eşit olmalı. F'in türevinde üçün solu. Sırayla gidelim arkadaşlar. F'in türevi üçün sağ. Limit x üçün sağında. Gençler yukarıdaki fonksiyonu kullanıyorum. X kare eksi dört x eksi f üç yani eksi üç bölü x eksi üçten eşittir. Limit x üçün sağında, artık üçün sağını koyduk çünkü parçalı fonksiyonda. X kare eksi dört x artı üç bölü x eksi üç olacaktır. Buradan gençler sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor. Renkli kalem alıyorum artık. Çarpanları ayırıyorum üçe giderken x eksi üç çarpı x eksi bir bölü x eksi üçten arkadaşlar. X eksi üçler gider. üç eksi birden iki. Bu da cepte. F'in türevi üçün solunda. Limit x üçün solunda hangi fonksiyonu kullanacaksınız? Alttaki fonksiyonu. Yani mx kare artı n eksi üç koyduğunuz zaman gençler dokuz m eksi n yapacak bölü x eksi üçten. Renkli kalemi alalım artık. Eşittir diyorum limit x üçün solunda. Gençler n'ler götürüyor birbirini. M parantezini aldığı zaman x kare eksi dokuz yapıyor. O da x eksi üç çarpı x artı üçtür bölü x eksi üçten. X eksi üçler renkli kalemle cırt cırt gidecektir. Yani ne oldu? üç koyduğunuz zaman üç üç daha altı m. Bakın f'in üçün solundayı da yakaladık. Eşitlikleri kullanalım artık. Demek ki altı m eşittir ikiden. Çünkü eşit olmak zorundaydı. Buradan m eşittir bir bölü üç çıkar.
Bunu cebime koydum. Şurada da dokuz çarpı bir bölü üç artı n eşittir eksi üçten de n eşittir eksi altı çıkar arkadaşlar. Ne soruyor bize? M çarpı n'i soruyor. Yani m çarpı n eşittir eksi altı çarpı bir bölü üçten sonuç eksi iki olur.